Öncelikle şu geri sayım saati utanç verici bir saat ama şunu bilsin ki hukuk çerçevesinde biz milletvekili olduğumuz gün ona bir geri sayım saati koyduk zaten. Adil mahkemeler bu ülkede görev yaptığı zaman, gerçek yolsuzluklarla mücadele ettiği zaman o geri sayım saati duracak ve yargılanmaya başlayacak. Hem de adil bir şekilde. Şimdi bakın, çok üzüntü verici bir olay. Yüzlerce Sayıştay raporu var hakkında. Müfettiş raporu var hakkında. Hani bu Cumhurbaşkanı diyor ya, hep sürekli olarak siz birbirinizi şikayet ediyorsunuz kurultay davası ile ilgili. Yahu senin meclis başkanlığı yapmış, bakanlık yapmış, yıllarca milletvekilliği yapmış, kuruculuğunu yapan Bülent Arınç bu adam hakkında Ankara'yı parsel parsel sattı deyip elini sıkmadı. Doğru mu? Şimdi bu adam Ankara'daki bu utanç verici soruşturmayı 7 saat önce halka haberdar ediyor. Sana kim bu bilgiyi veriyor? Soruşturmayı sen mi yürütüyorsun? Sen bu soruşturmanın neresindesin? Ve o kadar üzülüyorum ki Melih Gökçek gibi bir adam Ankara Belediyesi'nin yargılanacağını müjdeliyor. Ya işte bu soruşturmanın ahlaki boyutu Melih Gökçek'tir.